Sayın Yılmaz, siz de devam edelim. Şimdi Sayın Pazarcı'nın sözleri üzerinden aslında programın da adına cevap verecek şekilde olsun. Ne oluyor noktasında muhalefetle iktidar arasındaki işte CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ihaleye katılmayın, vermeyeceğiz açıklamasında. Yani muhalefetin Kanal İstanbul projesine eğer iktidar olurlarsa devam ettirmeyeceğini söyledi projeye katılacak olanlara. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da devlette esaslılık devamlılıktır ifadesini, devamlılık esastır ifadesini kullandı.
Devamlılık esas.
Şimdi Sayın Pazarcı geçmişten de örnekler vererek Kanal İstanbul'un olmazsa olmaz olduğunu ifade ediyor hem İstanbul için hem de halkın lehine olan her şeyi yapıyorlar ve muhalefetin aslında İstanbullu'nun yararına olacak bir projeye sırf muhalefetlik olsun diye karşı çıktığını söylüyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu Kanal İstanbul'la ilgili <clears throat> öncelikle bir tespit yapmak istiyorum. Ne hükümet doğru dürüst bunu bir açıklayabildi. Yani bu niçin yapılıyor? Bunu tam açıklayamadı. Bu kadar da program oldu. Hatta çoğuna da katıldık burada. Bu programlarda özellikle bu para konusunda konu düğümlendi. Genel yaklaşım şu: Marmara'da ve Karadeniz açıklarında gemi yoğunluğu daha fazla olacak. Orada beklemektense <clears throat> günlük 100 bin dolar para verip bir gün beklemektense örneğin oraya 50 bin dolar verip geçebilirler. Çünkü boğazlardan parasız geçecekler. Beklediği zaman yakıyor. O da 100 bin dolar hesaplamışlar. Ama bunu 100 bin doları vermemek için diğer taraftan örneğin 50 bin dolara ya beklemeyeyim geçeyim diyecek. Kurgu tamamen bunun üzerine kurulmuş gibi. Şimdi bunu söyleyenlerin, devleti yönettiğini düşünenlerin devletin nasıl yönetileceğinden haberi yok. Sen bunu dediğin zaman Dünya Ticaret Örgütü'ne gider derler ki bak Türkler zaten burada ticareti engellemek istiyorlar. Zaten bunu bak demek ki bunun için yapıyorlar bu kanalı. Yani bizim parasız geçeceğimiz boğazlara alternatif yaratmalarının sebebi bizi para vermeye zorlamak. Yani
Yapamaz mı? Böyle bir hakkı yok mu Türkiye'nin?
yahu her şeyi her tarafta sen gerekçe bulamıyorsan, 40 bin tane gerekçen varsa her şey her yerde konuşulmaz. Böyle konuştuğun zaman bunu alır Dünya Ticaret.
Bunu saklayın diyorsun.
Tabii bu bir kere normal bir şey değil. Bunu bak bu cümleyi kullananlara söylüyorum. Bu cümle sizin ayak bağınız olacak. Dünya Ticaret Örgütü'nde Türkiye ticareti engelledi diye sıkıntı çıkaracaklar.
Bir daha, bir daha tekrarlar mısınız?
Yani şöyle bir argüman, yani biz
Boğaz'dan para alamıyor ya, oradan para almayacak.
Ama bunu sadece yorumcular yapıyor.
bekleteceğiz burada.
Devlet yöneticileri söylemiyor.
Efendim?
Televizyonda bazı yorumcular söylüyor. Yani o da şöyle, işte alternatif bir şey, karayolu değil de paralı yol.
Yani devlet yöneticileri de söylüyor. Yok.
Yani kullanılan.
Dün mesela şey de konuşuldu bu, ben izledim. Devlet yöneticileri de konuşuyor bunu. Bir kere bakın bu yani bizim devletimiz açısından sıkıntılı bir cümle.
Bu bir kere yani bu cümle
Yalnız Öztürk Bey pardon bir cümle doğru, devlet yöneticileri de söylüyorlar. Dün de CNN'de ilgili bakan bunları açıkladı ama şunu söylemiyor. Biz buna zorlayacağız demiyor. İster beklerler ister geçerler diyor. Çünkü yoğunluk artacak ve onlara maliyet ama isterlerse geçerler diyor.
ama şöyle anlaşılıyor. Yani onlara ödetebilmek için trafik yoğun, 3 gün bekle diyeceğiz.
Ve
Ha.
Yani Emin Bey,
Ya onu söyleyen mutlaka cevabı
zaten bekliyorlar şu anda.
ya
Yani
vardır.
ben kötü bir şey söylemiyorum bakın.
zaten bekliyorlar.
Ya Emin Bey, ben kötü bir şey söylemiyorum bakın.
Evet.
Söylemiyor, söylemiyor. Yok ben
Ya bu
Hayır, zaten bekliyorlar diyorum şu
cümleyi anlayayım diye sordum zaten.
ya her şeye karşı olmayın ya.
anda yani.
Evet evet, yok yok, Öztürk Bey'in bu uyarısını da dikkate almak lazım Emin.
Ya siz her şeye karşısınız. Ben her
Ben
Şimdi
şeye karşı.
muhalefet ediyorsunuz, çarşı her şeye karşı, siz mi
Bakın. Bakın.
Emin şöyle bir şey var.
karşısınız?
Yani Öztürk Bey burada aslında bir ön de alıyor.
Efendim.
Ya burada katkı sağlıyor. Diyor ki bunu böyle, ben de eleştirdiğim yönleri var ama bunu böyle söylerseniz Avrupa yarın bunu alır size karşı kullanır gibi.
Hayır, ben Öztürk Bey'e yani orada yapamaz diyorum çünkü ortada bir gerçek var, fiili gerçek var, bekleme süreleri var ve her geçen gün bekleme süresi size artacak.
Siz devam edin.
Arkadaşlar,
Devlet yöneticileri diyorlar ki ister bekler, ister buradan geçer diyorlar. Biz olsak zarar etmemek için oradan geçeriz. Bir zorlama söz konusu değil.
ya
O açıdan Dünya Ticaret Örgütü burada Türkiye'ye herhangi bir yaptırım uygulayamaz.
peki siz Dünya Ticaret Örgütü bunu uygular mı? Bu konu gündeme gelir mi gelmez mi göreceğiz. Siz böyle en makul eleştiriyi bile bir defans olarak alırsanız hiçbir yol kaydedemezsiniz. Hiçbir tartışmanın anlamı yok. Hiçbir tartışma faydalı olmaz ve gereksiz bir tartışma yapıyoruz o zaman. Ya kardeşim sen başka gerekçeler sun. De ki bu İstanbul'u güzelleştirecek, zenginleştirecek, istihdamı artıracak.
Tabii tabii.
Başka şeyler sun. Yani bu Dünya Ticaret Örgütü'nün eline malzeme verecek bir argümanı getirip onun sepetine koymanın bir mantığı yok. Bunu söyleyenin devlet idaresinde olanların da mantığı yok zaten. Ceremesini devlette devamlılık esassa yarın o hani savunuyoruz ya, o zaman o devlette devamlı olamayacak AKP, o zaman biz onun yükünü çekmek zorunda kalacağız. Onların o sorumsuzca söylediği cümleyi biz Dünya Ticaret Örgütü'yle bunu savaşmak zorunda kalacağız. Gerek yok buna. Şimdi bir kanal yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir.
Destekliyor musunuz?
Bakınız, yapılabilir. Hastane yapılması gerekir mi? Yapılması lazım. Ama nasıl yapılacak? Yol yapılması gerekir mi? Tabii ki yapılacak. Havaalanı yapılması gerekir mi? Tabii ki yapılacak. Kanal yapılması gerekir mi? Tabii ki yapılacak. Ama nasıl? Ben Kanal İstanbul'un Katar İstanbul'a dönmesini istemiyorum. Bakın, Kanal İstanbul'un Katar İstanbul'a dönmesini istemiyorum.
Ne açıdan böyle bir değerlendirme?
Bu eğer Katarları getirip o bütün o İstanbul'un arkasına böyle zaten yerleşmiş buraya. Şu anda bütün İstanbul resmen mülteci yığınına dönmüş. Nereye gidiyorsan artık Türk bulamıyorsun. Ortada Türk bulmak vallahi böyle elektrikle arayıp bulamayacaksınız. Böyle bir şey Türkiye'nin elindeki bütün şeyi alır. Bakın o zaman bunlar bu sermaye buraya yerleşir. Burayı bir ada yaparlar. Aynen Hong Kong gibi bir zamanlar özel statüye çevirirler ve elinizden alırlar. Sermaye alır kardeşim. Evet, önemli mi kanal? Tabii ki önemli. Yap. Kim sana yapma diyor. Ama bunlara dikkat edeceksin. Bak sermaye, senin paran yok. Herif geliyor her şeyini alıyor buraya.
Peki.
Dış yatırım geliyor, bütün her şeyine konmuş durumda. Kanal İstanbul, Kanal İstanbul olarak kalabilecek mi? Onu merak ediyorum ben. Eğer Katar İstanbul olacaksa eyvah. Orada bir ada oluşuyor. Oraya ayrı bir statü isterler. Ticari bir bölge isterler. Yarın bakın başka şeyler olur. İstanbul'un nüfusunun değiştiğini fark edelim. Bugün İstanbul dünyada herhalde en fazla yabancının yaşadığı kent olmuş durumda. Yazık günah ya. Kendi ülkemizi kaybediyoruz ya. Kaybediyoruz. Sırf bu inat yüzünden kendi ülkemizi kaybediyoruz. Türkler hiçbir zaman bu ülkeye sahip olamayacak bundan sonra.
Peki.
Böyle giderse kaybedeceğiz. Bütün kırsaldaki nüfus zaten Suriyeli, Iraklı. İstanbul'un neresine gidersiniz siyahi. Bütün Eminönü'nden tutun İstanbul'un her tarafı Şişli'sinden her taraf yabancı ve Türkiye böyle giderse o Kanal İstanbul kalmayacak.
Peki.
O Katar İstanbul'a veya Arap İstanbul'a dönecek ve biz bu kenti, bu güzelim kenti, inci kenti kaybedeceğiz. Benim şahsen evet karşı tabii ki olmamamız lazım. Yatırım geldiği zaman orada yatırım olacak. O çerçevede tutabilirsiniz. Ama siz açmışsınız mültecilere, açmışsınız Afrikalılara, açmışsınız bütün ülkenin insanlarına. Her taraf mülteci, her taraf mülteci, her taraf sanki ülkede sınırları birisi yıkmış, Türkiye adeta sınırlarını kaldırmış.
Peki.
Nereden yol geçen anı herkes buraya yığılmış. Şimdi bunların siz burada iş gücü artık kalmıyor. Doğum oranı düşüyor Türklerde bakın. Doğum oranı düşüyor.
Peki.
Ya efendim şunu bir bitireyim ne olur. Bir cümle bitireyim.
Tamam, tamamlayın. Sizin sözleriniz üzerinden Sayın Özkan'a geçeceğim.
Ne olur bitireyim. Bakın Türkiye'nin nüfusu gidiyor. Bu ülke adım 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 yabancılaşıyor. Evet kardeşim bizi şimdi hemen birisi çıkacak. Efendim biz ırkçılık yapıyoruz. Ya kardeşim ben bu topraklarda kendi ülkemde huzur içinde yaşamak istiyorum. Yol geçen hanı değil ya, bu ülkeye yatırım yapan Katarlı gelsin yatırımını yapsın. <clears throat> Yatırım yapacak Suudi gelsin yatırımını yapsın. Vizesini alsın, oturma izni alsın eyvallah. Ama sen şimdi bu ülkeye sokmuşsun 6-7 milyon insanı İstanbul, bir de geliyorsun orada işte her Konutlar yapılıyor. Sadece konut demiyor. Bir de diyor ki vize de şey de vereceğiz. Türk vatandaşlığı da vereceğiz. Böyle bir devlet olmaz. Bu benim endişem budur.
Kanal İstanbul.
Bugün söylenen hiçbir sözün geçerliliği yoktur. Orası Kanal İstanbul olarak kalacaksa eyvallah. Ama Katar İstanbul olacaksa, Arap İstanbul olacaksa orası, efendim biz Araplara mı karşısınız? Ya bizim karşı olmadığımızı sen de biliyorsun. Biz kendi ülkemizi sevmek illa birisine karşı olmak anlamına gelmiyor ki. Kendi ülkemizi seviyoruz. Her taraf yabancı Göksu Hanım.
Peki.
Ben 3 gündür İstanbul'u geziyorum. Şey olarak böyle resmi olarak hep esnaf ziyaretleri falan yapardım. 3 gündür özellikle bu konuyla ilgili geziyorum. Her taraf yabancı, her yer yabancı. Sel bunlar nasıl gelmiş? Kim veriyor bunları vizeyi? Bunlara oturma izinleri alınıyor mu? Başka şeyler mi oluyor? Biz bunları bilmiyoruz bakın.
Para getiriyorlarsa.
Peki.
Ne para geliyor Hakan Bey? Türkiye'den götürüyor parayı bunlar ya.
Neyse kimse endişe etmesin, rahat olun.
Peki. Şimdi Kanal İstanbul üzerinden de devam edelim. Sayın Özkan'a geçeceğim.
Benim son söyleyeceğim şudur.
Bir cümle.
Kanal İstanbul, bugün söylenen argümanlar, bugün ortaya konan argümanlar maalesef doğru dürüst argümanlar değildi. Ha, Kılıçdaroğlu'nun söylediği argümana gelince, Kılıçdaroğlu zaten devleti yönetmemek için oraya oturtulmuş bir dış destekli bir muhalefeti temsil ettiği için onun zaten ülke gerçeklerinden bir haberi yok. Yani ama Sayın Erdoğan'ın söylediği de efendim tahkime gider söke söke alırlar. Niye sen tahkime götürüyorsun ya? Kendi milli projeni niye tahkime götürüyorsun kardeşim? Türkiye'nin elini kolunu niye bağlıyorsun?
Peki.